Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okulda ortaokul diploması nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ortaokul diploması almak istiyorsanız en yakın halk eğitim merkezine giderek detaylı bilgi alabilirsiniz. Eğer ortaokulunuz açıksa ve ortaokulunuz mevcut yerindeyse ortaokulunuza direkt olarak gidip zaten diplomanızı alabilirsiniz. Diplomanızı yazılı, basılı olarak almanız gerekiyor. Ya Milli Eğitim Merkezlerinden, müdürlüklerinden ya Halk Eğitim Merkezlerinden ya da ortaokulunuzdan ortaokul diplomanızı temin edebilir, çıkarttırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ne?
Yani bak kaç para.